Da Tanrı'nın enstrümanı diyebiliriz. Geleceğe gidebilir miyiz? Selamlar. Ben Kartal. Tane tane konuşacağım. Kaç kez bağırarak giriş yaptığım için tekrar yaptım. Bugün sizlerle birlikte iki bilimsel teoriyi ve bu te- ilk anlatacağım teoriye ba- bağlı olarak farklı bir terimle anlatacağım sizlere. Bilimsel olacak bunlar. Biyolojik falan. Eski, e, geçen videomda bilimsel demişim ama biyolojik de vardı ara sıra. Neyse hadi bakalım. Hadi ilk teorimizden başlayalım. İlk teorimiz İzafiyet Teorisi. Aslında İzafiyet Teorisi nedir? Bunu incelerken de <sighs> ben niye hep nefes alıp veriyorum ya. Geleceğe gidebilir miyiz? Bu soruyu da cevaplıyordum. Şimdi gerçekten soru bu. Geleceğe gidebilir miyiz? İzafiyet Teorisi nedir? İkizler Kuramı nedir? Bu üç soruyu cevaplayalım. İlk sorudan başlayalım. İlk olarak geleceğe gidebilir miyiz? Kısmen geleceğe gidebiliriz. İzafiyet teorisini anlattığımda da anlayacaksınız zaten. Şimdi şöyle diyelim. Ay'a giden veya diğer gezegenlere giden herhangi bir insanın, zaten başka bir gezegene gitmemişti değil mi? Herhangi bir insanın size zaman yolculuğu yaptığını söylesem bana inanır mısınız? Evet, inanmanız lazım. İnanmazsınız belki ama inanmanız lazım. Çünkü bu doğru. Giden, gerçekten oraya giden kişi, Ay'a çıkan kişi bir zaman yolculuğu yapıyor. Tamam. Şimdi bu nasıl yapılıyor size anlatayım. Şimdi ikizler kuramını ilk önce anlatalım. Şimdi ilk önce bir iki tane ikiz var diyelim. Tamam, zaten adı üstünde ikizler kuramı. Bir tane ikiz var. Yani iki kişiler, tek bir ikiz. İkizler tamamen aynı. Vücutları falan, yaşları komple aynı. Aynı saniyede doğmuşlar ve aynı tipe sahipler. İşte falan onları boş verin, gerek yok. Bir otuz yaşındayken, ikisi tam otuz yaşındayken bir ikiz atlıyor uzay gemisine gidiyor. Tamam mı? Işık hızına yakın hızda, yani ışık hızına yakın hızdayken gidiyor uzaya. Tamam mı? Uzaya gidiyor ve uzayda yaklaşık yirmi yıl geçiriyor. Dünyadaki yirmi yıl, uzaydaki bilmem kaç. Bilmem kaç ay. Sonra diğer ikiz geri dönüyor. Bakıyor. E, diğer ikizi elli yaşına girmiş. Adam yaşlı olmuş. Kendisine bakıyor. Bir yıl geçmiş. Bir yıl yaşlanmış. Yani oradaki bir yılı dünyadaki yirmi yıl. Ama bu öyle şey değil yani, garanti değil. Yani bu e, dünyadaki uzayda geçirdiği iki yıl dünyadaki bin yıl da olabilir. O şekilde de olabilir. Yani tam olarak şey değil. Ama gerçekten bu halde. Niye? Işık hızına hızlı gitti. Işık hızına yakın bir hızla gittiğinde veya ışık hızına gittiğinde dünyadaki zamandan daha yavaş bir şekilde zaman akıyor. Acayip bir şey. Daha yavaş bir şekilde zaman akıyor ki yani dünyada daha hızlı akıyor, sende daha yavaş akıyor zaman. Ama öyle o şekilde oluyor. Acayip bir şey. İzafiyet teorisi de bu şekilde, yani ikizler kuramıyla bu şekilde açıklamış oldum.
İza- zaten geleceğe gitmek için ya acayip büyük, yani güneşin bilmem kaç kat büyük bir e, kütlenin yanında durmanız gerek ya da o şekilde söylediğim gibi ışık hızında gitmeniz gerek uzayda. Zaten dünyada nasıl yapacaksınız falan. İm- ya şu anda tabii ki imkansız ama gelecekte olur mu bilinmez. İkinci teorimize geçelim. <sighs> Bak bu gerçekten çok iyi bir teori. Sicim teorisi. Size o şekilde bak öyle böyle açıklayacağım ki acayip bir şey. Yani böyle kafanız allak bullak olacak bak. Yavaş yavaş açıklayacağım. Hadi başlayalım. Bizi oluşturan atomları, pardon. Bizi oluşturan atomları, oluşturan parçacıkları, oluşturan parçacıkları, oluşturan parçacıklar sicim sicim teller. Tekrar yapayım mı? Bizi oluşturan atomları, oluşturan parçacıkları, oluşturan parçacıkları, oluşturan parçacıklar sicim sicim teller. Bu tellerin titreşmesiyle yani bir müzik, yani bir ses çıkar, ses, ses. Yani bir müzik gibi şey düşünün. Bu tellerin büzüşmesiyle yani titreşmesiyle de evren oluşuyor. Buna Tanrı'nın enstrümanı diyebiliriz. Ya anladınız mı? Yani bak bunun üzerine böyle bir oturup iki saat düşünesim geldi. Bunu ben ilk duyduğumda. Tabii binlerce kez söyleyince böyle normal geliyor. Bizi oluşturan atomları, oluşturan parçacıkları, oluşturan parçacıkları, oluşturan parçacıklar. <laughs> Siz bunu bir sindire durun ya. Buna da aslında her şeyin teorisi deniyor. Yani her şeyin oluşum teorisi. Bir şeyin oluşma, yani tüm evren bu şekilde oluşmuş. İnanabiliyor musunuz? Yani bir, bir cümleye sığdırabiliyorum. Böyle tüm her şeyin oluşumunu tek bir cümleye sığdırabiliyorum. Acayip bir şey değil mi? Neyse, kafanızı allak bullak etmeyeceğim. Yeterince ettik zaten. Siz bunları sindire durun birkaç saat. Ben de oturayım, videonun montajını yapayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.